Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün portakallı, üzümlü ve sıvı yağlı harika bir kurabiye tarifi vereceğim. Tarife geçiyorum. Bir tane portakalı yıkadım ve beyaz kısımlarına çok fazla kaçmadan kabuğunu rendeliyorum. Portakalın suyunu da sıkıyorum. iki yumurtayı yoğurma kabının içine alıyorum. bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı sıvı yağı, ayçiçek yağı kullandım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Portakal rendesini klasik yüz mililitrelik çay bardağı ile bir çay bardağı yoğurdu ve portakal suyunu ekliyorum, karıştırıyorum. Az önce belirtmeyi unuttum. Karıştırmadan önce bir paket vanilyayı da ekliyorum. Bu kullandığım malzemelerin hepsini açıklama bölümüne yazdım. Oradan da kontrol edip bakabilirsiniz. Videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu bölümde de denk gelmiş olabilirsiniz. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için yorum bölümüne herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime yazabilirsiniz. İzlediğiniz şehri veya ülkeyi yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Kimlerin nerelerden izlediğini merak ediyorum ve sizler yazdıkça da görüyorum. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için teşekkür ederim. Kontrollü bir şekilde un ekleyerek bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat ilave ederek hamuru tamamlayacağım. Ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Ama miktar kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre, elde ettiğiniz portakal suyunun miktarına göre, hatta yumurtaların büyüklüğüne, yoğurdun kıvamına göre bile değişkenlik gösterebilir. Ben yarım çay bardağı portakal suyu kullandım. Ama sizin elde ettiğiniz portakal suyu miktarı çeyrek çay bardağı da olabilir. Bu nedenle unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Birazdan hamurun kıvamını gördüğünüzde ona göre un ilavesi yapabilirsiniz.
Hamurun kıvamı böyle olmalı. Gördüğünüz gibi ele yapışan bir hamur. Ona göre un ekleyebilirsiniz. Şimdi bir su bardağı kuru üzümü ekliyorum. Kuru üzümün içinde portakal kabuğu da var. Ben Manisa'da yaşıyorum. Bu şekilde satılıyor bazı yerlerde. Kuru üzümün içinde portakal kabuğu da oluyor. Şimdi kuru üzümün hamura karışması için yoğuruyorum tekrar. Elimdeki hamuru aldıktan sonra ve elimi yıkadıktan sonra elim hamura yapışmıyor. Ama yanıma bir miktar sıvı yağ da aldım. Hamurdan parçalar kopartıyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben yaklaşık e, yumurta büyüklüğünde, yok o kadar, o kadar da değil de e, cevizden biraz daha büyük diyelim. E, parçalar alıyorum, yuvarlıyorum ve tepsiye yerleştiriyorum. Evet, iki tepsi de hazır. E, ikinci tepsiyi çok fazla doldurmadı. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum ve fındık serpiyorum. Ceviz de kullanabilirsiniz veya badem de kullanabilirsiniz.
Abla ben de içebilir miyim?
Hayır. Beni de çok meşgul ettiğinizin farkındasınızdır umarım.
Ni- Ha niye ya? Ben de istiyorum. Anne.
Burak.
Ha.
Ablam bana vermiyor filtre kahve.
Vermeyeceğim çünkü.
Anne niye ya? Ben de filtre kahve içeceğim.
İçemez.
Anne ya bak. Ya şuna bir şeyler söyle.
Biraz daha büyü.
Ya, ya annem onu koyuyor ya koy. Abla.
Kızım azıcık bir şey koyuversene.
Ben senin yaşındayken içmiyordum Burak. Madem ben senin yaşındayken.
Fındığı da ekledikten sonra yüz seksen derece ısınmış olan fırına gönderdim ve yaklaşık otuz dakika kadar pişirdim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğiz.
Portakal ve kuru üzümün uyumu ile çocukların da çok sevdiği, sıvı yağlı, katı yağ kullanmadan yapabileceğiniz harika bir kurabiye. Mutlaka deneyin ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde benimle paylaşın lütfen. Portakallı kuru üzümlü anne kurabiyesi de diyebiliriz. Kıvamı aynen o şekilde. Sizi çocukluğunuza götürecek bir lezzet. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca başlığın alt tarafında paylaş butonu var. Oraya tıkladığınızda WhatsApp gruplarınızda, diğer sosyal medya hesaplarınızda kolaylıkla paylaşabilirsiniz bu videoyu. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.